Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte diziler peş peşe sıralanmaya devam ediyor. Yeni iddialı dizimiz Kanal D ekranlarında yayınlanacak olan İnci Taneleri dizisi. Yılmaz Erdoğan'ın İnci Taneleri dizisinin kadın yıldızı da belli oldu. Ödüllü kadın oyuncularımızdan Hazar Ergüçlü, Yılmaz Erdoğan'ın yirmi yıl sonra ekrana döneceği İnci Taneleri dizisiyle anlaştı. Hazar Ergüçlü'nün yeni dizi projesi merakla bekleniyordu. Güzel oyuncu Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı ve başrolünü oynayacağı İnci Taneleri dizisinin kadın yıldızı oldu. Yılmaz Erdoğan paylaştığı YouTube kanalında gerçekçi bir hikaye yazdım. Ne komik olsun diye uğraştım, ne de olmasın diye uğraştım. İnsanlar arasındaki bağlarla ilgili derin bir aile meselesine odaklandım cümlelerini kullandı. Siz diziyi nasıl buldunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, yeni fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.